Herkese selamlar. Sandık Kokusu analiz videosuyla karşınızdayım. Sandık Kokusu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sandık Kokusu dizisi final mi yapacak yoksa sezon finali mi? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranları kilitlemeye başladı. Sizler de Sandık Kokusu hakkında neler söylemek istersiniz? Reha çocukları Karsu'ya gösterecek mi? Tüm detaylar bu videomda olacak. Gerçekten arkadaşlar muhteşem bir dizi diyebiliriz. Umuyoruz ki böyle bir dizi hiç final yapmaz. Gelen duyumlar da bu yönde arkadaşlar. En azından bu, bu sezon final yapmayacağı belirlendi. Bakalım arkadaşlar Sandık Kokusu'nda önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Reha çocukları Karsu'ya verecek mi? Yoksa arkadaşlar Karsu'yu cezalandırmaya devam mı edecek? Sizler de yeni bölüme ait fikir ve düşünceleriniz varsa yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de Sandık Kokusu ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Sandık Kokusu videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.